Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhat Aydemir. Arkadaşlar, Instagram'da para kazanma dönemi başlıyormuş. YouTube'a Instagram rakip olmayı düşünüyormuş. Bu benim görüşümce biraz zor. Tabii imkansız da değil. Bu yetkili kişiler tarafından da açıklandı. YouTube'da rakip olmak için Instagram'da zaten malum bildiğimiz üzerine Instagram'da IGTV diye bir ufak bir video attığımız yerler var. Instagram kullananlar zaten bunu biliyor. IGTV'de 1-2 dakikalık videolar atıyordu. Şimdi uzun platformlu videolar atabilecekmişiz. Reklam da olacakmış. Tabi bu reklamlar dikey olan videolarda ilk etapta düşünülüyormuş. Tabi ilerleyen zamanlarda ben şahsi fikrimi sunarsam bu yan çekilen videolarda da büyük ihtimalle reklam olacağını düşünüyorum. Ama arkadaşlar, Instagram YouTube'a rakip olabilir mi? Bilemeyiz. Çünkü YouTube arkadaşlar bildiğimiz üzerine bambaşka bir platform. Hepimiz de bunu gayet iyi biliyoruz. Çünkü YouTube bir arama motoru. Kafamıza bir şey takılsa tık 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 hemen YouTube'da yazıyoruz ve karşımıza çıkıyor. Bu Instagram'da olur mu? Belki bir kısmı olur, bir kısmı olmaz. Ama tabii YouTube'a attığımız videolar farklı. Instagram'a atacağımız videolar da farklı olacak. IGTV zaten ufak bir köşede ekranda var. Herkes bunu biliyor. Tutar mı tutmaz mı? Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama bu ilk etapta nasıl olur? Nasıl ilerler bilemiyoruz. Ama bu durumda bence YouTube'a Instagram rakip olamaz. Çünkü ama şu konuda belki YouTube'dan bir tık önde olmasını tahmin edebiliyorum. Çünkü bu geçtiğimiz süreçte, pandemi sürecinde inanılmaz bir canlı yayın akışı vardı Instagram'da. Ondan sonra tabi bu YouTube'da da canlı yayın muhabbeti var ama Instagram bambaşka platform canlı yayın konusunda. Çünkü çoğu ünlüler hani konserler iptal olduğu için, ne bileyim bir herhangi bir konuşma yapacağı yerler iptal olduğu için Instagram'dan yaptılar. Bunu da canlı yayın olarak yaptıkları için insanlar hep canlı yayından takip etti. Bu şekilde takipler sürdü. Canlı yayın akışı çok hızlı Instagram'ın. Bunu zaten hepimiz Instagram kullanıcı olduğumuz için biliyoruz. Ama arkadaşlar <clears throat> Instagram'a rakip, ne bileyim hani şeye rakip olabilir mi? YouTube'a rakip olabilir mi? Bunu bilemiyoruz. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama Instagram'da şöyle bir durum var. Takipçi muhabbeti bence Instagram YouTube'a göre daha iyi. Şöyle YouTube'da çok yüksek takipçisi olan 5-6 tane, ya bileyim 10 tane YouTuber var ama Instagram'da milyonların üzerinde takipçisi olan belki 100 kişi, belki 200 kişi daha fazla insanlar var. Bu yüzden Instagram'ın canlı yayın konusunda bence YouTube'dan önde olduğunu düşünüyorum. Ama arkadaşlar ne bileyim şöyle diyelim. YouTube para kazanma olayında bambaşka platform. Yani hepimiz de biliyoruz malum üzerine kullandığımız için. YouTube, Instagram şöyle düşünüyormuş. İçerik üreticilerine %50 pay veriyormuş. O şekilde açıklamalar yapıldı. Ama tam teşkilli detaylı bilemiyoruz. İlerleyen zamanlarda ben tam teşkili açıklama yapıldığında yine aynı bu şekilde videomu çekip paylaşacağım. Yani arkadaşlar Instagram bence YouTube'a rakip olamaz. Çünkü arama motoru çok güçlü Instagram'ın, YouTube'un. O yüzden ama tabii Instagram'da da şöyle bir özellik var. Her an her saniye kısa bir dakikalık videolarımızı gün içinde 10 tane video atabiliriz. Bir dakikalık. Ama YouTube'da bu böyle bir şey yok. Çünkü YouTube'da bir videonun ardına hemen bir video attığımız zaman izlenilmiyor. Çünkü adam diğer videoyu izlemeden ikinci videoyu izlemiyor. Sıkılır belki. Bir de aşamaları var. Bu konuda olmaz. Ama tabii ki de Instagram öyle değil. Instagram'da her an her saniye story atabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar ne bileyim ben böyle bir video çekmek istedim size. Belki Instagram'dan daha öne çıkabiliriz. Bu arada yaklaşan bir Kurban Bayramımız var. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi Instagram YouTube'a rakip olabilir mi? Olamaz mı? Bunu hep birlikte ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Farklı bir yorum yaparsanız aşağıda belirtiniz. Eksik olduğum yerlerimi yorumlarda belirtiniz. Belki daha detaylı bilgi almışsınızdır. Bilemiyorum. Ben kendim bildiklerimi anlattım. Çevremden, Instagram'dan, YouTube'dan izlediklerim videoları karmaladım. Bu şekilde videosunu çekmek istedim.
O yüzden arkadaşlar benim favorim tabii ki de her zaman olduğu gibi YouTube. YouTube, YouTube. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Aramıza yeni katılan üyelere tekrardan kucak dolusu selamlar. Hoş geldiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.